Dostlarım, Mustafa Kemal zannedildiği gibi bir devlet kurmamıştır. Sadece var olan bir devletin rejimini değiştirmiştir. Saltanat rejimini kaldırıp cumhuriyet rejimini getirmiştir. Örneğin polis teşkilatımız on Nisan bin sekiz yüz kırk beş yılında kurulurken, jandarma teşkilatımız on dört Haziran bin sekiz yüz otuz dokuzda, yani Mustafa Kemal henüz doğmamışken kurulmuştu. Devleti devlet yapan kolluk kuvvetlerimiz, müesseselerimiz, kurum ve kuruluşlarımızın tamamı bin dokuz yüz yirmi üçten önce zaten faaliyete geçirilmişti. Bu da demek oluyor ki ortada zaten bir devlet vardı. Sadece devletin yönetim biçimi değiştirildi. Saltanat gitti, cumhuriyet geldi.
Saltanat kaldırılmış bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide şu cümle ilave edilmiş. Türkiye, yani eski telaffuzuyla söylüyorum, devletinin şekli hükümeti cumhuriyettir. Yeni devlet kurulmuyor. Bir devlet mevcut. Mevcut olan bir devlete idare şekli belirlenmiş.
Dostlarım, Mustafa Kemal devletin yönetim biçimini değiştirirken, yani cumhuriyeti getirip saltanatı kaldırırken, Osmanlı İmparatorluğunu altı asır boyunca Türklerin hakkını gasp etmekle suçlamış, mecliste bulunan milletvekillerine ben yaptım olacak, ya kabul edeceksiniz ya da bazı kelleler gidecek şeklinde tehditvari şöyle bir konuşma yapmıştı. Yüksek sesle şu beyanatta bulundum. Efendim dedim, egemenlik ve saltanat hiç kimse tarafından hiç kimseye, ilim icabıdır diye görüşmeyle, münakaşayla verilmez. Egemenlik, saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin egemenlik ve saltanatına el koymuşlardı. Bu musallat olmalarını altı asırdan beri, yani altı yüz yıl boyunca devam ettirmişlerdi. Şimdi de Türk milleti bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, egemenlik ve saltanatını isyan ederek kendi eline açıkça almış bulunuyor. Bu bir olup bittidir. Söz konusu olan millete saltanatını, egemenliğini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi değildir. Mesele zaten olup bitti haline gelmiş bir hakikati ifadeden ibarettir. Bu mutlaka olacaktır. Burada toplananlar, meclis ve herkes meseleyi tabi görürse fikrimce uygun olur. Aksi takdirde yine gerçekleşecek olan gerçekleşir. Aksi takdirde yine gerçek gerektiği şekilde ifade olunacaktır. Fakat, fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir. bin dokuz yüz yirmi iki.
Dostlarım, Mustafa Kemal'in Nutuk'ta yazdığına göre Fatih, Yavuz, Kanuni gibi adamlar Türk milletinin hakkını altı yüz sene boyunca gasp etmiş, onlara musallat olmuşlardı. Yanlış bilinen bir diğer konu ise Mustafa Kemal'in yirmi sekiz Ekim'de "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz" sözüdür. Güya Mustafa Kemal o kararı o gün almıştı. Hayır, Mustafa Kemal devletin yönetim biçimini değiştirmeyi yirmi dokuz Ekim'den haftalar önce planlamıştı. Bakın ekranda Cumhuriyet'in ilan edilmesinden tam yirmi dört gün önce Amerikan gazetesi Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilan edeceğini, Osmanlı ismini kaldırıp atacağını çoktan bildirmişti. Dostlarım, Mustafa Kemal yirmi dokuz Ekim'den önce yani yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul henüz işgal altındayken yabancı bir muhabire saltanatı kaldırıp Cumhuriyeti ilan edeceğini çoktan bildirmişti. Mustafa Kemal'in bu röportajı iki Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü yani İngilizlerin İstanbul'u Ankara hükümetine teslim ettiği gün gazetelerde yayınlanmıştı. Ekranda Viyana'da yayınlanan ilgili gazeteyi görmektesiniz. Anlayacağınız Mustafa Kemal bir gece ansızın yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz dememiş. Üstelik yeni kurulacak rejimde başkentin İstanbul değil Ankara olacağını da söylemişti. dört Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü ise İngilizler İstanbul'u tamamen terk etmişti. Mustafa Kemal'in nutkunun Osmanlıca ilk baskısını ekranda görmektesiniz. dört yüz doksan dördüncü sayfayı açtığımız zaman Mustafa Kemal meclise katılan yüz elli sekiz milletvekilinin oyuyla Cumhuriyeti ilan ettiğini ve yüz elli sekiz oy alarak Cumhurbaşkanı seçildiğini söylemektedir. Buraya dikkat edin. O dönem Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için salt çoğunluk olarak yüz altmış yedi milletvekilinden evet oyu almak zorundaydı. Mustafa Kemal sadece yüz elli sekiz oy alabilmiş, salt çoğunluğu elde edememişti. Buna rağmen Cumhurbaşkanı seçilmişti. Üstelik o yıllarda mecliste milletvekilliği yapan kişi sayısı kimine göre üç yüz otuz üç, kimine göre dört yüz, kimine göre ise iki yüz seksen yedi idi. Karabekir Paşa'ya göre ise iki yüz doksan iki milletvekili vardı. Bugün resmi olarak o dönem görev yapan milletvekili sayısı iki yüz seksen yedi olarak kabul ediliyor. Yani Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilan edip on beş dakika sonra Cumhurbaşkanı seçildiği gün mecliste sadece yüz elli sekiz milletvekili bulunuyordu. Geriye kalan yüz yirmi dokuz milletvekili mecliste yoktu. Peki neden?
Mecliste o tarihte iki yüz seksen yedi vekil vardı ancak o gün yüz yirmi dokuz vekil eksikti ve Atatürk o gün mevcut bulunan yüz elli sekiz oyun hepsini alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu.
Rauf Bey gibi, Kazım Karabekir gibi muhalefetin önde gelen isimlerinin ve onları destekleyecek liberal, muhafazakar diyebileceğimiz milletvekillerinin, yani yüze yakın milletvekilinin bulunmadığı bir sırada bütün yetkilerin Cumhurbaşkanı'nda toplandığı tek parti rejiminin temellerini böylece atmış oldu.
Mustafa Kemal ve İsmet İnönü yirmi sekiz Ekim gecesi kafa kafaya vermişler. Uzun zaman önce planladıkları Cumhuriyeti ertesi günü ilan edeceklerdi. Bu minvalde sadece bu anayasa değişikliğine evet oyu verecek olan milletvekillerine haber vermişlerdi. Bu karara karşı çıkacak olan milletvekillerine bu durumdan bahsetmemişlerdi. En vahim olan kısmını ise Kemalist tarihçi Yılmaz Öztuna'dan bir dinleyelim. Cumhuriyet rejimine geçildi. Atatürk böyle istedi. Bir referandum falan yapılmadı. Zaten Cumhuriyet milletvekillerinin ancak yarısının gece meclis oturumuna katılıp müzakeresiz oylanıp kabul edildi. Diğer yarısına o oturuma katılmamaları için haber gönderildikten sonra başka gelmemeleri için evlerinin önüne polis dikildi. Dostlarım, Kemalist tarihçi Yılmaz Öztuna'ya göre Mustafa Kemal, Cumhuriyeti ilan ettiği ve Cumhurbaşkanı seçildiği meclis oylamasında kendisine karşı gelecek olan milletvekillerine haber vermemiş. Hatta meclise gelip oy kullanmamaları için evlerinin önüne polis bile dikmişti. Üstelik meclise gelmeyenlerin sayısı gelip oy kullananların sayısından bile fazlaymış. Mustafa Kemal ve İsmet İnönü Osmanlı saltanatını kaldırıp Cumhuriyeti ilan edeceklerini, kendilerine engel olacağını düşündükleri için Karabekir Paşa'ya söylememişlerdi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Cumhuriyet'in ilan edildiğini gazetelerden öğrenen Karabekir Paşa bir hayli kırılmıştı ve hatıratına bu durum için şöyle yazacaktı. Ben hem mebus hem de bir ordu kumandanı olduğum halde bana hiç kimse bir şey söylemedi. Milli mücadelemizin bir diğer önemli ismi olan Ali Fuat Cebesoy da Cumhuriyet'in ilanından atılan top sesleriyle haberdar olmuştu. Ali Fuat Cebesoy'un hatıratında yazanlar şunlardı. İstanbul'a geldiğim ilk gece birdenbire atılan top seslerine anlam veremedim. Ertesi sabah ilk işim gazetelere bakmak oldu. Gazeteler Cumhuriyet'in ilan edildiğini, Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanı seçildiğini yazıyordu.
Milli mücadelemizin bir diğer önemli ismi olan Rauf Orbay da Cumhuriyet'in ilanından atılan top sesleriyle haberdar olmuştu. Rauf Orbay'ın hatıratında yazanlar şunlardır. bin dokuz yüz yirmi üç gecesi geç vakitlerde henüz yatmışken atılan top sesleriyle uyandım. Merakla kulağımı verdim. Top sesleri yüz pare olmuştu. Mutlaka Cumhuriyet ilan edildi dedim. Sabah olduğunda gazetelere baktığımda yanılmadığımı anladım. Dostlarım, görüldüğü üzere Mustafa Kemal ve İsmet İnönü saltanatı kaldırıp Cumhuriyeti ilan edeceklerini, kendilerine engel olacağını düşündükleri kişilere bir bir haber vermemişlerdi. Son olarak bugün Kemalistlerin ve Türkçülerin yere göğe sığdıramadıkları Doktor Rıza Nur'un manevi oğlu olan Nihal Atsız'ın Orkun dergisinde yazmış olduğu şu yazıya bir göz atalım. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz elli Mayıs'ında kurulmuştur. Ondan önceki bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli çağı gayrimeşru ve müstebit bir diktatörlük zamanıdır. Nihal Atsız'a göre Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal değil, Adnan Menderes'ti. Dostlarım, bu konuyla alakalı YouTube'da en kapsamlı çalışmanın bu olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarına basmayı unutmayın. Bu video gerçekten önemli. Mutlaka beğenip paylaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın dostlar.